Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte hurma kurusu yapacağız sizinle birlikte.
Aslında yapılmışları var.
Evet. <laughs> Aynen.
Ama biz devamını yapacağız.
Bunlar daha önce babamlar yapmışlar. Size hurma kurusunun aşamalarını böyle çekeceğiz nasıl yapıldığını. Umarım videoyu şimdiden beğenirsiniz. Hurma kuruları bu şekilde babamlar asmışlar her yere. Çok güzel gözüküyorlar. Size biraz bahçeyi göstereyim. Bugün köy birazcık yağmurlu <laughs> ve soğuk. Artık kış geldi. Bahçe bomboş. Meyve ağaçları var her yerde. Kupkuru duruyor. Ve bahçeyi çapayla babam şey yapmış. Ne deniyor işte. Ondan yapmış. <laughs> Böyle etraf sessiz, sakin. Ve burada nar ağacımız var. Olsun da yiyelim kışın bol bol. Çok güzel. Ben narı çok severim. Böyle işte bahçemiz. Yağmur yağıyor aynı zamanda. Bakalım Mustafa ne yapıyor? Ne yapıyorsun?
Ben tripodu ayarlayacağım da.
<laughs>
Çok yağmur yağıyor.
Evet.
Ama yağmurundaki toprak kokusu çok güzel gerçekten.
Aynen. Ve üstü de kapalı olduğu için böyle.
Evet.
Burada yapacağız hurmaları.
Bunların bu arada kuruması için biraz rüzgarlı olması gerekiyor güneşten ziyade.
Ha ya.
Ama çok rüzgar yok. Yani birazcık yaş daha yeni olduğu için. Bunlar böyle bildiğin sünecek. Yani küçücük kalacak. İçleri böyle yumuşak olacak ama yani dışı birazcık böyle kuru olacak. İçleri birazcık yumuşak olacak. Çok güzel oluyor ya. Bilenler vardır illaki ama kurumuşu yok elimizde. O yüzden maalesef gösteremeyeceğiz ama Instagram'a atarız. Instagram'da takip ederlerse kuruduktan sonra oradan da paylaşırız.
Ben daha önce hiç hurma kurusu yapmamıştım. Ya bunları böyle görünce falan çok hoşuma gitti. Umarım güzel bir video olur. Değil mi?
Evet. İlk önce soyacağız.
<laughs>
Ondan sonra sıcak suya basacağız. Sonra da asacağız bu şekilde iplere. Videoyu izlemeye devam edebilirsiniz.
Evet. Başlayalım o zaman.
Hadi başlayalım. Hurmaları bu şekilde topluyoruz arkadaşlar. Bunlar olmamış. Yani daha sert, sert şekilde yapıyoruz biz. Yumuşadığı zaman çünkü soyulmuyor. Akıyor gidiyor. Kurutulmuyor. O yüzden sertken yapmak gerekiyor. Bunların şimdi hepsini soyacağız.
Şimdi hurmaları soymakla başlıyoruz.
İnşallah soyabilirim. <laughs>
<laughs> Niye be, normal soracağız işte böyle. Elma soyar gibi. Baban öyle <laughs> söyledi.
Ama ben bıçakla soyacağım ya.
İstersen değişelim ama ben soyacağı aldım vallahi, bana ne. <laughs>
Eğer bunu yapmak isterseniz hurmaları sert olmasına dikkat edin arkadaşlar. Yumuşak olmuyor. Yumuşak olursa kurumuyor.
Aslında ben hurma toplamak da çok istiyordum ama denk gelmedi. Biz Zonguldak'taydık.
Evet, işimizden dolayı.
Ondan dolayı olmadı işte.
Hurmalar da topladıktan sonra yumuşamaya başladığı için annemler de bizden önce yaptılar yani. Biz birazcık sonuna denk geldik.
Aynen.
Bir kasa bize bırakmışlar işte. Bir kasayı da biz yapacağız bugün.
<laughs>
Sağ olsunlar.
Buraya koyalım soyduklarımızı.
Bu arada saplarını koparmıyoruz. Saplarından asacağız çünkü böyle gördüğünüz gibi arkamızda.
Evet. Çok güzel gözüküyorlar ya. Kurumuş halini çok merak ediyorum en son böyle.
Sen yememiş miydin?
Aa, ben hurma sevmiyorum normalde. Yani böyle yiyorlar ya.
Kaşıkla. Onu da gösteririz.
Ha kaşıkla
Var olmuşu bu arada.
annemler falan çok yiyorlardı böyle. Ben hiç sevememiştim. Tadı böyle yavan gibi değişik bir tadı var.
Birazcık uyuşturuyor dilini. Olmuşunu da şimdi tadarız ya. Biz normalde böyle ortasını açıyoruz, kesiyoruz. Kaşıkla yiyoruz bunu. Yani böyle bıçakla keserek yemiyoruz olmuşunu.
Ama bunlar tabii sert olmamış hali değil mi biraz?
Evet. Tabii bunlar olmamış. Bunu yiyemezsin.
Sana şöyle vereyim. Bugün de bayağı soğuk varmış ha. Dondum. Arkadaşlar bir de mesela biz ne videoları çekmeliyiz? Yorumlara yazabilirsiniz. İstediğiniz videolar varsa bizde görmek istediğiniz işte mesela fikir olsun diye yorumlarda yazabilirsiniz.
Köyde olabilir. Başka bir yerde olabilir.
Başka şeyler olabilir.
Başka şeyler olabilir aynen.
Ne isteğiniz varsa gerçekleştirmeye çalışırız.
Yapabileceğimiz bir şeyse yaparız.
Aynen öyle.
Bu şekilde birazcık yumuşakları soymuyoruz arkadaşlar. Bunları kurutmayacağız. Bunlar direkt yemeğe yani. Birazcık daha duracak, birazcık daha yumuşayacak böyle içi yemek için.
Tamam.
Ama bu böyle sertleri soyuyoruz. Ve şuralarını da koparmıyoruz çünkü asarken buralarından asacağız. Şimdi ev hanımları bana der ki ne kadar kalın soyuyorsun.
Ay. Nasıl? Yo.
Yani elimden geldiği kadar soyuyorum bu arada.
<laughs> Onu yaptığına şükür.
Hanım hanım soyacağı kocana vermemişsin.
İlk ben kaptım, bana ne?
Birazcık olduğu kadar işte.
Hurmalarımızı soyduk. Bayağı bir geldi. Şöyle göstereyim. Şimdi bunları ipe dizeceğiz. Aynı bu şekilde. Ondan sonra kaynayan suyun içine sokacağız. Ama tuzlu suyun içine sokacakmışız. Şimdi hurmaları bağlamaya geçtik. Birkaç tane bağladım. Biraz alışayım diye. Şimdi devam ediyoruz.
Birbirine çok yakın yakın bağlamıyoruz. Daha iyi kuruması için.
Evet. Şimdi tüynik bildiğimiz düğüm atıyoruz.
Saplarını koparmamamın sebebimiz bu.
Bir kere daha atıyorum ki sağlam olsun biraz. Şöyle. Böyle yaptık.
Hepsini bağlayacağız. Bağlamaya devam ediyoruz.
Hurma yapımı kolay mıymış?
Bağlama işi zor.
Soyma işi kolay da işte bağlamak.
Aynen.
Burada da su kaynıyor.
Şimdi kaynayan suyun içine bir avuç şöyle kaya tuzu atıyoruz. Şöyle tuzdan.
Birazdan hurmaları içine sokup çıkartacağız.
Biraz karıştıralım. Daha kaynamadı henüz. Şimdi hurmaları suyun içine atıyoruz. Bir 10 saniye bekliyoruz. Sonra alıyoruz. Ve aynen şuraya asacağız.
Asmaya. Birazcık uzun olmuş bu ama diğerleri. Daha sonrasında kaynamasını bekliyoruz suyun. Suyu da çek istersen.
Aynen.
Suyun çünkü kaynaması duruyor.
Yine böyle fokurdayacak aynen.
Fokurdamasını bekliyoruz. Ondan sonra tekrar sokacağız. Evet. Sihirli annemle şey yapıyorlar ya.
<laughs> Ona benzedi, evet.
Onun gibi. Fokur fokur. Yeter bence.
Tamam.
Birazcık aralık bırakmışız. Bu ilk bağladığımız sanırım. Bu şekilde. Bunlar kaç gün oldu baba?
Aşağı yukarı bir hafta oldu herhalde.
Bir haftada bu kıvama gelmiş. Ama tabii ki daha da kuruyacak yani. Bir de havalar çok fazla güneşli gitmedi. Rüzgar da yok. O yüzden çok kurumuyor yani. Çabuk kurumuyor.
Atıyoruz. Hı? Sıcak. Soğuk.
Ve artık hurmalarımızı astık. Bunlar bugün yaptıklarımız. Şöyle buraya kadar <laughs> tabii ki ayırt edebiliyorsunuzdur zaten. Ama yine bayağı bir çıktı. Bunlar da önceden yapılanlar.
Daha kurumaya devam edecek bu arada.
Bunlar, evet, bunlar daha kuruyacaklar. Havalar biraz soğuk, soğuk gittiği için işte ne zamana kadar kurursa artık <laughs> bekleyeceğiz.
Olan hurmalar da bu şekilde oluyor. Bunları böyle yiyebiliyorsunuz. Çok yumuşak bakın. Bunlar soyulmuyor, kurutulmuyor. Kurutmak istiyorsanız olmadan toplamanız gerekiyor yani. Böyle. Yemek için de kaşık kullanabilirsiniz. Bazıları hani kesmek için falan uğraşıyor ama bence keserek çok iyi olmuyor. Yemek için böyle kaşıkla içindekini çıkarabilirsiniz.
Dış kabuğu yenmiyor yani. İçi yeniyor değil mi?
Evet. Bu arada bal gibi tadı var gerçekten.
Bu tadı biraz yavan değil mi bunun ya? Baldan ziyade.
Çok tatlı.
Ama insanın ağzını buruşturuyor birazcık sanki.
Bunlar buruşturmaz.
Biz de bir tadına bakmak istedik. Bakalım nasıl olacak. Ben sana çok vermeyeceğim. <laughs> Belki sevmezsin.
Evet. Bu bile çok ama.
Güzel mi?
Hı hı, güzelmiş bu. Evet.
Bu arada o buruşturma yok yani, ağzını buruşturmuyor.
Bu yavan değilmiş tadı. Ben biraz önyargılı <laughs> davranmışım. Ama bizim aldığımız sanki öyleydi.
Belki tam olmamış da olur. Olmamış çok yavan oluyor.
Güzel ya, güzelmiş.
Güzel güzel.
Bal gibi gerçekten. Mis gibi.
Harbiden çok tatlı.
Çok güzel. Bu videonun da artık sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Bay bay.